Aşkım alsana şunu be ya.
Tamam gel gel gel.
Neydi?
İşte nereye?
Motoru kaldırak ya. Kaldırsanız da motoru.
Su geçiyordu.
Motoru kaldır.
Dur motoru.
Kolu mu kırıldı?
Oğlum dur kıpırdatma kıpırdatma. Telefon çekiyor mu abi burada?
Kolun mu kırıldı?
İki neyi tamam oğlum, bokunu çıkarmayın lan.
Ambulans
Kolun mu kırıldı?
O kadar bir şey yok.
Lan dur lan. Lan baksana su versene.
Kız sarı oldu oğlum.
Zaten sarı lan.
Diş yok, diş yok şimdi.
Diz çöker.
Ne?
Diz çıkar.
Duymadık lan. Duymadık oğlum.
Benimle evlenir misin? Bravo.
Bağırma.
Lan evet demedim. Salak. Tamam yeter bu kadar.
Oğlum yine niye bozdun lan?
Şöyle manzaraya karşı.
Lan Apo sen niye bozuyorsun oğlum lan?
Niye bozdun?
Meryem de bağırıyor. Ne oldu? Ben sakin ol diyorum.
Taklama attın geri geri.
Eren yanlış yaptık oğlum, ağaca çıkacaktı var.
Ya ağacın tepesine koyacağım.